Vatandaşı gariban bir kardeşiniz olarak duygularımı söyleyeceğim. Yani ben çünkü bunu söylemezsem çatlarım. Ben düşüncemi söyleyemeyeceksem benim varlığımın manası nedir kardeşim? Bak tekrar ediyorum. Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun bak. Gelmez. Bak gelmez. Böyle bir lider ya, yaptığı hizmetleri, yaptığı emeği bak reddeden taş olur ha, söyleyeyim. Allah razı olsun. Ömrünü verdi ya. Ömrünü verdi. Müsbet elle tutulur bugün, nefret et ondan. Onun dokunamadığın bir eserin, eserinden geçmeden, kullanmadan yaşayamazsın bu ülkede. Bir insanın olumsuzlukları olmama ihtimali olabilir mi ya? Bu dünyada böyle bir şey var mı? Hele hele bir topyekün herkesi memnun etme sorumluluğunu alarak dört dörtlük bir şey yapması ve şartları da biliyor musun bir de? Diyorum ki bak basit söylüyorum ya. La oğlum sizin bir tane icraatınızı söyleyin lan. Ya bir tane söylenmez mi ya? Oğlum sizin icraatınız ne lan? Bir tane bir şey söyleseniz hala. Ya hiç utanma olmaz mı bir insanda ya? Ya ben bir kalem yaptım desenize lan bir tane lan şu millete devlete lan bir tane. Ya böyle bir şey olur mu ya? Hiçbir şey yapmamış. Hiçbir şey yapmamış ama. Arkadaş ya. Bunların yanlış dediği her şey Allah için muteberdir. Bunu unutmayalım.
Yahu sen her gün Tayyip Bey yetiştirebilir misin be? Tayyip Bey ne on milyon dolardır, ne yüz milyon dolardır, ne milyar dolardır be. Yetişmiş bir adam, Türkiye'yi seven bir Tayyip Bey. Onu nasıl yetiştirebilirsin sen? Şartele basıp gelmez ya, ona sahip ol.
Bir gün inşallah biz millet olarak hak ettiğimiz yerli, yapıcı, milli bir muhalefete sahip oluruz. İnşallah. Farklılıklar zenginliktir ama şuna çok üzülüyorum. Ya devamlı milletini devletine karşı kışkırtan bir zihniyet var. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne bunların yalanları bitiyor, ne kışkırtmaları bitiyor. Ya yirmi yılı aşkındır yaptığı hizmetin haddi hesabı. Diyorum ki bak yine git farklı bir partiye oy atabilirsin. Eleştirel yönünü bulursun. Alternatif arayışı içerisinde olabilirsin. Burada bir beis yok ya, demokratik hak ve özgürlükler kardeşim. Sıkıntı yok, istediğini yap. Ama bak hakkı ödenmez, size söyleyeyim ha. Bak hakkı ödenmez. Sadece şurada son kaç ayda yaptıklarına ben yetişemedim.
Yani savunma sanayiden, açtığı eserlerden ben yetişemiyorum hafta sonu da. Yani ulan bir hafta sonu da da bir yerde normal dur ya da ya.
Bugün bir baktım bazı gazetelere, bazı muhalif seslere palavra diyorlar ya buna.
Bütün çalışanlar yaklaşık yedi bin beş yüz kişi çalışıyor. yedi bin beş yüzü de yani yedi bin beş yüz de AK Partili.
sekiz binmiş rakam.
Yani işlerinde hiçbir muhaliften kimse yok. Bütün mühendisler e, Milli şey Cumhur İttifakı'ndan ve buradaki olanla ilgili hiç kimse bilgi vermiyor. Yani burada büyük bir e, kusura bakmayın sahtekarlık var ve hiç kimse bunun tiyatrosundan çıkmıyor. Bu mudur yani? Yani bulduğunuz zeka pırıltısı bu mudur? Bak koca Zonguldaklılar şey görmüyorlar. Giden gemileri, gelen gemileri, karşıdaki o büyük kuleleri, oradaki faaliyeti hiçbir şey görmüyorlar değil mi?
Filyos'taki işleme merkezini.
İşleme merkezini ve devletin kaynakları böyle mi kullanılıyor Türkiye'de? Yani devlet olmayan bir yere kuleler dikiyor, yere boru hatları döşüyor.
Vallahi öyle diyorlar. Vallahi öyle diyorlar.
Mesela, mesela yabancı şirketler geliyor.
Daha doğrusu dedikleri buna çıkıyor. Vallahi buna çıkıyor.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Tom mesela. Tom da o tiyatronun bir parçası.
Ya Tom, evet Tom bizi karşıladı mesela yani. Tom bize bir saat nefes tüketti, gemiyi
Aslında
Tom ne
anlattı.
o
millet bu arada?
Yani o Amerikalı bir, evet, bir sondaj
Amerikalı mı?
ya çünkü şimdi şöyle biz derin sondaj yeni öğreniyoruz.
mühendisiymiş o adam.
O yüzden de bazı yerleri mesela ilk başlangıçta tamamı yabancıydı neredeyse. Şimdi yüzde yetmişe yakınını Türkleştirmişler. Yani artık bizim personel onlarla beraber çalışa çalışa öğrendiler. Evet. Derin sondaj yapma yeteneğini öğreniyorsunuz.
Ve bunlara rağmen bu ülke ayakta emin adımlarla ilerliyor Cenab-ı Allah'ın izniyle. Çok daha güçlü, kuvvetli, kudretli bir devletimiz olsun.
Ya şunu söyleyebilirsin kardeşim. Hani dersin ki geçmişte bunu yaptınız ama bunu yapmayın bari diyebilirsiniz. Ama bu kadar büyük bir faaliyeti yok saymak ve buna inanan var mı demek? Açıkçası bu hikayenin içerisinde olan herkese bak. İkinci katılmadığım şey, bir şey daha söyleyeceğim. Ne demek ya? Yani muhalif gazeteciler gitsin. Niye diğer gazetecilerin tamamı yalancı mı? Niye? Niye inanmıyorlar? Ha niye inanmıyorlar? Ne yalanımızı buldular da şuraya çıkıp anlattığımızda yani millet dedi ki maket uçtu. Dediler ki bunların hepsi yanlış. Bunları şeyle birbirine kalaslarla birleştirdiler dediler, uçtu. Bu uçak uçmayacak dediler, uçtu. Bu yapılamayacak dediler, yapıldı. Lan bir tane yanlışımızı bulun ya. Bir tane yanlışımızı bulun.
Yani devlet yedi yüz elli milyarlık doğalgaz açıklamıyor ki arkadaş, açıklamıyor. Adam çıkartıyorum diyor. Çıkartmayı bırak artık döşemeyi bitirdim diyor. Kara kısmını bitirdi. Diyor ki Mart ayında bağlayacağım diyor. Şurada üç ay var.
Ben de inanmıyorum diyor o da.
Şimdi üç ayın sonunda bağlanmadığında hesabını sorarsın.
Yalan diyor.
Takibini öyle yaparsın. Muhalif olarak bunu takibini, sözünün takibini yaparsın.
Helal olsun, ben yemin ediyorum. Şimdi ben çok seviyorum, çok seviyorum. Kaşı gözü. Ya yaptığı, bende şöyle bir hayat algısı var yani. Nasıl ki bu topraklara ve millete bir aidiyet duygum var. Niye? Burada doğdum, burada büyüdüm, burada beslendim. E benim şimdi nasıl aidiyet duygum olmalı? E şimdi böyle bir lider ya, yaptığı hizmetleri, yaptığı emeği bak reddeden taş olur ha, söyleyeyim.
Her şeyi telafi etti. Yeni Türkiye, eski Türkiye'nin her şeyini telafi etti. Etmediği bir şey kalmadı diyebilirim. Tıbbiyemiz çok daha iyi, mühendisliğimiz hatta çok daha iyi. İş hayatımız, menajer sınıfımız, sanayileşmemiz çok önde gidiyor.
Recep Tayyip Erdoğan yirmi yıllık iktidarda Türkiye'nin silüetini değiştirdi. Bir evde bir araç varsa lüks görülürdü. Türkiye yılda otuz kilometre asfalt atarak ilerledi. Ayda bir defa dışarıda yemek yemek büyük lükstü. Devlet memur maaşlarını ödeyemezdi. Kimse memura kız vermezdi. Devlet memurları ek iş yaparak geçimini sağlar, ya gece taksiye çıkarlardı ya da işportada mal satarlardı. Başörtülü anneler asker evlatlarının yemin törenine alınmazdı. İlaç kuyruğunda vatandaş ölür, aciller hasta bakmaz, hastaneler rezil ve mikrop yuvasıydı. Tünel yok denecek kadar azdı. Avrupa, A B D, Japonya'da hızlı tren varken Türkiye'de hala kara tren vardı. Bütün metropollerde metro varken Türkiye'de sadece propagandası vardı. Öğrenci sıfır kitap yüzü göremez, ikinci el kitabı kara borsada bulurdu. Yerli hiçbir silahımız yoktu. Silah aldığımız ülkeler dostumuzu düşmanımızı belirlerdi. Ülke silah verenin resmen siyasi kölesi olurdu. Toplu iğne bile üretemez. Anıtkabir'in bayrak ipini yaptık diye övünç duyulur. Gazeteye haber yapılırdı. Unutursanız tekrar yaşarsınız.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.